Antalya'da denizde hareketsiz halde bulunan gence, deniz polis ekipleri tarafından yaklaşık 20 dakika kalp masajı ve suni teneffüs yapıldı.
Onu getir bak onun. Yerin arkasından.
Nereye bağlı? Şuna doğru şu demire. Demire. Tamam mı? Evet asıl.
Gelme gelme. Atla sen de. Sen atla. Sen atla gel.
Olay, Muratpaşa'nın Gençlik Mahallesi Falezler'de saat 18.30 sıralarında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre, deniz üzerinde bir kişinin yardım istediğini gören vatandaşlar durumu 112 Acil Çağrı Merkezi'ne bildirdi. İhbar üzerine bölgeye gelen polis ekipleri şahsa karadan ulaşamayınca deniz polisinden yardım istedi. Antalya Yat Limanı'ndan çıkarak bölgeye gelen deniz polisi ekipleri su üzerinde hareketsiz olarak bulunan şahsı bota alarak limana çıkardı. Genci hayatta tutmak isteyen deniz polisi ekipleri mücadeleyi bir an olsun bırakmadı. Önce bot üzerinde kalp masajı yapılan genç daha sonra karada da farklı polisler tarafından 20 dakika kalp masajı yapıldı. Bir polis ekibi tarafından ise suni teneffüs uygulandı. Şahıs bir süre sonra olay yerine gelen sağlık ekiplerine teslim edilerek Antalya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı.
48-32 merkez uçuşası. Karaya çıkarttık unsurlarımızla bilinci kapalı. 112 intikal etmedi.
Yapılan incelemede şahsın üzerinde kimlik çıkmazken, denize nasıl düştüğü ise bilinmiyor.
Yorulan varsa sen sonra
Halat atar mısın ya? Mavi halat var ya. Bekle bekle.